Arkadaşlar merhaba. Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemine geçiyoruz. Soru çözümüne geçiyoruz tabii ki. Ben konu anlatımlarını hallettim zaten. Oynatma listelerinde görebilirsiniz onları. Arkadaşlar konuları ayrıntılarıyla işliyorum. Böyle olması gerekiyor. Bak YouTube'da öyle özetler falan dinliyorsunuz. Özet de yapıyorum ama yani işte bir saatte Osmanlı'yı bitirdim mesela. İşte bir buçuk saatte bütün devrimleri bitirdim. Ama arkadaşlar özetle olacak falan bir iş değil bu. Bak bizim tarih soruları matematiğin katsayılarına neredeyse yaklaştı. Yani yapamıyorsunuz. Kendinizi kandırıyorsun. Mayıs'a kadar yorum soruları çözüyorsunuz. O yüzden e, ayrıntılı gitmek şarttır, farzdır. Yani bu bunu bak lütfen e, dinleyin. Her sene sınıflarda e, bunu söylerim. Ayrıntı yardırmak zorundasın. Bak biz trigonometri çözmüyoruz. Biz e, işte rektörler çözmüyoruz. Vektör diyorsunuz ya. Heh. Biz e, ne yapıyoruz? Bilgi kusuyoruz. O yüzden sekizinci sınıf, dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf hocam şey tarih bir mi anlatıyorsun? Tarih iki mi anlatıyorsun? Tarih bir, tarih iki diye bir şey yok zaten bizde. O yüzden arkadaşlar e, ayrıntılarıyla e, şey yapın. Konulara hakim olmaya çalışın. E, ve dediğim gibi bakın tarihi böyle e, bazen e, şey yapıyorsunuz. Rehberlikçilerin de burada e, günahı var. Ama nasıl olsa yorum yok, gelmiyor, öyle gelmiyor. Beylik soru mu geliyor arkadaşlar ya? Yani Fatih'in İstanbul'un fethinin sonuçları, bunu bilmiyorsan artık zaten hiç şey yapma. Bu tür soru bir tane geliyor. Onun dışında ayrıntı yardırıyorlar. Neler sordu adamlar. Tamam. O yüzden bak bizim en büyük avantajımız şu. Yani eğer emeğini verirsen bu derse sonucunu alırsın abi. Yani bak trigonometri kasıyorsun ya üç ay. En fazla iki tane bir üç tane soru yapabiliyorsun. Bir tane yapıyorsun belki. Biz de eğer emeğini verirsen full çıkartırsın. Bu kadar basit. Şimdi e, sorulara geçeceğim. E, Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi sorularını arkadaşlar. E, kısa kısa bir e, şey yapalım bakalım. on beşer on beşer dedim ya, ayırdım ben bunları diye. Ve e, ilk sorudan başlayalım. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Ön Asya coğrafyasında, Ön Asya dediğin Yakın Doğu mu aynı zamanda, değil mi? Ve on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda yaşanan siyasi liderlik mücadelesi diyor. Türk İslam devletlerini karşı karşıya getirmiş. Aslında çağdaşlıkla ilgili bir soru. Hani Osmanlı Devleti'nin kurulduğu sırada hangi devletler vardı sorusu gibi mi? on beşinci ve on altıncı yüzyıllara dikkat edin. Bu, bu devletlerden hangisinin yer aldığı söylenemez. Önce size bir şey vereyim, biraz süre vereyim. Bir bakın bu devletlerden hangisi yer almamıştır? Safeviler, Memlükler, Timur, Eyyubiler, Osmanlılar. Şimdi arkadaşlar Safeviler bin beş yüzlü yıllarda mı kuruldu? Şah İsmail önderliğinde. E, on altıncı yüzyıla tekabül etmez mi? Evet. E, Yavuz bunlarla kapışacak ya. Çaldıran Savaşı. Memlükler arkadaşlar Yavuz Sultan Selim, Mercidabık, Ridaniye savaşları yapılmayacak mı? Kaçıncı yüzyıl? Yine on altıncı yüzyıla denk gelmiyor. bin beş yüz on altı on yedi Al Sepet'e gitti. Peki Timur Devleti bin dört yüz iki Ankara Savaşı değil mi? Hangi yüzyıla tekabül ediyor abi? on beşinci yüzyıla değil mi bin dört yüz iki? Al sepete. E, Osmanlılar arkadaşlar asıl kuruluş tarihini biz bin üç yüz iki olarak vermedik mi? Bak Osmanlı kuruluş döneminin e, şeylerinde sorularını da attım. bin dört yüz şey bin üç yüz iki Koyunhisar Savaşı dedi ki Halil İnalcık bağıra bağıra en sonunda kabul ettirdi bunu. Doğru mu? Peki arkadaşlar Eyyubilerin yer alması söz konusu olabilir mi o dönemde? Zaten Memlükler, bak Memlükler Eyyubileri yıkıp ne yaptılar? Devletlerini kurdular. O zaman Eyyubiler olmaz. bin iki yüz ellide bunlar gümledi abi. Doğru mu? O yüzden on beşinci on altıncı yüzyılda bunların varlığı söz konusu olamaz. Peki soru ikiye geçelim hemen seri halde. Osmanlı Devleti'nin on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda gerçekleştirdiği aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin Avrupa dünyasını bölme ve bölünmüşlüğü koruma? Bak dikkat. Bölme, bölünmüşlüğü koruma. Demek ki biz Katoliklere karşı birilerini destekleyeceğiz. Bu tür soruyu o, sordular. Ö S Y M sordu. Defalarca sorguladı. Dikkat edin. Peki şimdi Fatih İstanbul'u fethettikten sonra Ortodoks Kilisesi'ni ortadan kaldırabilme gücüne sahipti. Ama akıllı bir hükümdar ne yapar? Katoliklere karşı bunları korur. Arkadaşlar hem istimaletin bir gereğidir bu hoşgörü politikasının, hem de siyasi bir amacı vardır. Nedir? Sen Ortodoksları bilseydin karşında tek bir kuvvet bırakacaktın Katolikleri. E sen iki bölünmüşlüğü Hristiyanlıkta Katolik Ortodoks ayrımı var ya, bunları korumak e, korumak gerçekten bir hükümdarın akılcı politikasının kanıtıdır. Al sepete. Peki Kanuni niye Fransa'ya kapitülasyon veriyor? Bak bu, bu da tartışılır. Kapitülasyon artık M E P'te şöyle geçiyor. Hazırlandı ama Pargalı idam edildi ya bin beş yüz otuz altıda. Bizim bu, bu bin beş yüz otuz beş Fransız e, kapitülasyonları ya aslında e, şey olarak kaldı. E, söyle belge olarak e, var elimizde ama bunun arkadaşlar e, uygulaması bin beş yüz altmış dokuz olacak. Ama her ne hadise ise sen Fransa'yı aradan çekip gel abi bize, gel abi bize diyorsan Avrupa'da Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu Şarlken'in kurmaya çalıştığı Avrupa Hristiyan Birliği var ya, bölmeye çalışırsın işte. Birisine ne yapıyorsun? Aradan birisini ayırmaya çalışıyorsun. Kendi yanına çekmeye çalışıyorsun al sepete. Peki aynı şekilde Venediklere bin dört yüz yetmiş dokuz Fatih'in verdiği kapitülasyon var ya, imtiyazlar. O da olmaz mı abi? Sonuçta Avrupa'da bak Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun yapmaya çalıştığı bir şey var. Avrupa Hristiyan Birliği'ni böl şey korumak. Bizimkiler de bölmeye çalışıyor. Sen Venedikleri de aradan çekersen ne yaparsın? Bunları, bunu engellersin. Peki Katoliklere karşı Protestanların desteklenmesi arkadaşlar. Katoliklere karşı Protestanlık mezhebi çıkıyor. Martin Luther Wittenberg Kilisesi'ne doksan sekiz maddelik böyle bir protesto mektubunu bastırır. Siz yanlış yapıyorsunuz Katolik Kilisesi'ne diyor buna. Ve buradan protestodan Protestanlık mezhebi çıkar. Peki bizim asıl düşmanımız kim? Katolikler değil mi? Sen Protestanları koruyorsan buna karşı abi ne yapmaya çalışıyorsun demek ki? E yine e, Avrupa Hristiyan Birliği'ni bölmeye çalışıyorsun. Peki burada bir savaş söz konusu arkadaşlar. D parım parım parladı mı? Macarların Orta Avrupa'da saf dışı edilmesi. Bunun Avrupa dünyasının bölme bölünmüşlüğüyle bir alakası var mı? Direkt dalıyorsun abi. Mohaç Meydan Savaşı. Macar Krallığı yıkılır. Arkasından Avusturya ile sınır komşusu olunur. Ondan sonra da Macaristan Süreç içerisinde fethedilir. Bununla alakası yok. Bu bir savaş, sefer. Peki üçüncü soru seri. Kuzey Afrika'da uzun yıllar sürecek Osmanlı hakimiyetinin kurulmasına ön ayak olan arkadaşlar ve Kanuni döneminde Preveze Deniz Savaşı'nı yapan kimdi? Heh, Kanuni döneminde. Yine size biraz zaman vereyim. Akdeniz'e üstünlük kuruyor. Türk denizcisi sorulmuş. Burada hangisi olabilir? Preveze Deniz Zaferi. O, o güne kadar kazandığımız en büyük deniz zaferidir. Orada bile seninkiler hilal taktiğini uygulamışlar ha. Hilal taktiğiyle işi bitiriyorlar. Buldunuz mu sorunun cevabını? Arkadaşlar Seydi Ali Reis olabilir mi? Olmaz. Seydi Ali Reis Hint deniz seferlerinde Heh, görev alacak bir e, ne diyelim amiraldir ve e, Mirat-ül Memalik adlı eserine dikkat edin. İstanbul'a dönüşte yazdığı bir eser olacak. Peki Oruç Reis arkadaşlar kimin baba, e, abi biliyor musun? Hayrettin Kızıl Sakalı var ya, ha, Barbaros'un abi. Cezayir korsanıdır. Olmaz. Peki Turgut Reis arkadaşlar Malta kuşatmasında şehit olacak. Bu K P S S'de çıktı biliyorsun. Turgut Reis Malta kuşatmasında şehit olan amiralimizdir. Peki Hadım Süleyman Paşa, bu da arkadaşlar yine Hint deniz seferleri var ya Kanuni'nin Portekiz'i Hint sularından uzaklaştırmak için yaptığı seferler orada ön plana çıkacaktır. Burada yanıt barın barın bağırdı mı? Kızıl Sakal kim abi? Haçlılara karşı Hızır Hayrettin Paşa, Barbaros, Barbaros Hayrettin Paşa ya da Hızır Reis ya da Hızır Hayrettin Reis. Bak adam bir sürü isim var. Dikkat ediniz. Peki şimdi arkadaşlar dördüncü soruya geçiyoruz. Seri, seri. Peki mezhep çatışmalarının bir ürünü olarak ortaya çık- çıkıyorsa, bak daha dakika bir gol bir. Osmanlı Devleti ile Safeviler. Safeviler Şii miydi? Heh, Osmanlı Sünni miydi? Bu sorunların derinleştirerek Çaldıran Savaşı'nın yaşanmasına ortam hazırlayan isyan sorulmuş. Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim hani sekiz yılda seksen yıllık iş sığdıran padişah olarak geçer ya. Heh, Çaldıran Savaşı'nda Safevilerin belini kıracaktır. Bunu bebelere sordular biliyor musun? Ben o yüzden diyorum size hani K P S S, H S S, F S S fark etmez bizde. Bebelere ne dediler biliyor musun? Çaldıran Savaşı'nı Osmanlı nasıl kazandı? Ateş gücü yüksek toplar sayesinde diye cevap verdiler. Burada Turan taktiği falan olur mu sizce? Yani ikisi de Türkler. İkisi de Türk, ikisinin karşılık karşıya yaptığını düşünsenize aynı anda. He? Yani bu Turan taktiğine. Turan taktiği falan da vardı seçeneklerde. Ateş gücü yüksek toplar sayesinde. Şimdi bak burada hemen kısa kısa bilgi verelim. Kimler olamaz? Canberdi Gazali olamaz. Kanuni döneminin e, isyancısıdır. Daha arkadaşlar e, Yavuz Sultan Selim öldü. Kanuni başa geçti ya. Hemen isyan ediyor bin beş yüz yirmi birde ve Suriye civarında e, isyan ediyor. Yavuz'un babasının bu şey vardı ya, Memlük Devleti'ni yıkmıştı ya. Heh, onu tekrar diriltmeye çalışıyor Canberdi Gazali. Şeyh Bedrettin olamaz. Neden? Bedrettin arkadaşlar ta Çelebi Mehmet zamanında isyan edecektir. Bedrettin yiğitleri ufka baktı.
Ak libas, yalın kılıç, yalın ayaktılar. Adamı şey bile yaptılar. Varidat diye bir eseri var. Henüz sorulmadı. Bedrettin arkadaşlar, Şeyh Bedrettin'le ilgili şöyle bir soru gelirse Osmanlı tarihinde ilk toplumsal isyan yapıştır. Şeyh Bedrettin isyanıdır. Ama bununla alakası yok. Bak burada ne diyoruz? Çaldıran Savaşı'nın yaşanmasına neden olan diyor. Baba Zünnun isyanı arkadaşlar. Yine e, Kanuni zamanında çıkar ve yine Şiilik, yani e, ne diyelim Anadolu'da Safevi Devleti'nin yaptığı Şiilik propagandası nedeniyle Baba Zünnun isyanı. Peki Ahmet Paşa, Hain Ahmet diye de geçer. Arkadaşlar Pargalı var ya. Pargalı aslında e, sadrazam olacak e, şeyde değildi. Ne, ne diyelim e, o yani sıra onda değildi. Ahmet Paşa'daydı. Ahmet Paşa sadrazam olurken Kanuni aradan hop Pargalı'yı çıkartınca Ahmet Paşa kaldı böyle şebelek gibi. Bu da Mısır'da isyan ediyor. Pargalı bastırıyor yine Ahmet Paşa isyanını. Peki burada doğru yanıtımız arkadaşlar ne olacak? Zor bastırılan Şahkulu isyanı olacak. Şimdi bak bu Yavuz o sırada Trabzon'da. Babası kim? Yavuz'un ikinci Bayezid. Ve Bayezid'e sesleniyor. Baba baba burada büyük tehlike var. Doğuda tehlike var. Şahkulu gibi bir, bir isyan çıkıyor. Bu isyan zor bastırılıyor. Osmanlı'nın itibarı zedelenince Yavuz Sultan Selim Yeniçerilerine desteğini alarak ne yapıyor abi? Başa geçiyor. O zaman şöyle bir soru gelirse hangi isyan padişah değişikliğine neden olmuştur? Şahkulu isyanı. Kim gitti abi? Yavuz gitti. Kanuni geldi. Peki şimdi beşinci soru seri Osmanlı Devleti'nde zayıf padişahlar güçlü sadrazamlar dönemini başlatan diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi e, aynı zamanda proje sahibi kişi. Bak artık bazı şimdi bunu Halil İnalcık bize olsa da görse şu anda topa rahmetli topa tutar herhalde. Çünkü şöyle diyor, hangi kim nerede görülmüş diyor bir devşirme dönemiyle bir dönemin anıldığı. Biz yani ikinci Selim ve üçüncü Murat zamanına Sokullu Mehmet Paşa dönemi diye atarız ya başlığı. Heh, ama artık Sokullu'nun elinde ya ipler. ikinci Selim ve üçüncü Murat, yani Kanuni'den sonraki iki hükümdar diyorum. Hatta Sokullu Mehmet Paşa üç tane hükümdara başkanlık şey sadrazamlık yapacaktır. Ve Don, Volga ve Süveyş Kanal projeleri arkadaşlar, bu projelerin hazırlanmasını doğrudan Sokullu Mehmet Paşa ne yapmıştır? Eee işte imza atmıştır bu projeleri ama uygulanabildi mi? Hayır, maalesef. Yani bu projeler öyle kalmıştır. Yine ama diğer şeylerle de ilgili bilgi verelim. Mesela Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'yı nerede göreceğiz biliyor musun? Lale Devri'nin önemli ıslahatçısı, batıcı ıslahatçısı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Ne oluyor? Patron Ali İsyan da öldürülecek. Çandarlı Halil Paşa arkadaşlar K P S S sorusu, biz bu soruyu yakaladık kitapta. Nefis. Bak Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde hangi sülale damgasını vurmuştur derse Çandarlı Halil Paşa diyeceksiniz. Çandarlı Halil Paşa, Çandarlı sülalesi yani. Ve bu Çandarlı Halil Paşa ilk müsaade uygulanan kişidir Fatih Tarafından bu arada. Peki İbrahim Paşa arkadaşlar Pargalı, bildiğiniz Muhteşem Süleyman'ı izleyen herkes görmüştür. Pargalı İbrahim Paşa bence çok önemli bir mareşaldir kesinlikle. Ve Köprülü Mehmet Paşa arkadaşlar on yedinci yüzyılda Osmanlı'yı şöyle bir silkeleyen, yani o duraklama dönemde yükselme yaşatan adam Köprüler dönemi ya, dördüncü Mehmet'in hatta bu en önemli özelliği neydi Köprülü Mehmet Paşa'nın? Saraya şartlar öne sürüp başa geçen sadrazam olması ilk ve tek. Peki geç. Arkadaşlar şimdi yine bir e, arada bir, birkaç tane serpiştiriyorum böyle sorular. E, ne diyor? Yeni nesil sorular bunlar. Şimdi Fatih'in vefat ettiği yıl bin dört yüz seksen bir mi abi? Evet. Zehirlenerek öldürüldü biliyorsun değil mi? Ve Edirne'den Tuna bölgesine doğru yolculuk yapacağız abi. Ve burada bir seyyah nelere şahit olmuş olamaz? Tarih kaç? bin dört yüz seksen bir. Yani on beşinci yüzyılın sonlarına doğru mu? Peki iskan siyaseti hala devam ediyor mu? Arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda bile devam etti. Hiç düşünme, yapıştır. Neydi iskan? Yerleştirme. Anadolu'dan halkları alıp Balkanlara yerleştiriyorlardı ya, bu dış iskandı. Bir de göçebeleri yerleşik hayata geçiriyorlardı ya, bu neydi? İç iskandı. Bu iskan siyaseti uygulandı mı abi? Her zaman. Peki Haçlı seferlerine karşı mücadele edildi. Bu dursun. Peki bölgede pek çok etnik ve dini unsurun yer aldığı olur mu? Abi Balkanlar kaynıyor, etnik, din, dini yani e, Bogomil mezhebi diye bir şey var mesela Bosna Hersek'te. Doğru mu? Ortodokslar var. Yani kısaca ne diyelim e, kaynıyor. Osmanlı'nın kısa sürede gelişmesinin, güçlenmesinin nedenleri arasında bunları saymamış mıydık? Bak e, benim e, şeyleri, soruları, e, konu anlatımlarını e, izleyin arkadaşlar. Ayrıntısıyla anlattım. Peki istimalet politikası arkadaşlar, hoşgörü politika. Bu da Osmanlı'nın kısa sürede gelişmesinin ve güçlenmesinin nedenleri arasında sayılan e, bir şeydir. Peki devşirme sistemi abi, devşirme sistemi de sonuçta ne oluyor? E, o ne diyelim, Avrupa'nın ilk düzenli ordusu Yeniçeri ordusu muydu? İşte onu oluşturacak. Aynı zamanda devşirme sistemiyle ne oluyordu? Önemli devlet adamları, bürokrasi yetişiyordu. Peki burada barım barım ortaya çıkan şey ne olacak abi? Haçlı olayları. Arkadaşlar Haçlı seferleri, son Haçlı, Osmanlı üzerine düzenlenen son Haçlı seferi, hani kuruluş döneminde ikinci Kosova Savaşı olarak biliriz ya. Ha bitti. Yani Fatih zamanında öyle Haçlılar böyle ittifak kurdular. Yani Fatih yenme abi. Yani onun üzerine geldiler falan yok. O zaman Haç seferlerine karşı mücadele edildiğine rastlanmaz. Peki soru yedi seri. Arkadaşlar sekiz yılda, aha işte size yine Ö S Y M sorusu. sekiz yılda seksen yıllık iş sığdırmış büyük padişah. Kim o? Bak şir pençe hastalığından ölecektir. Yavuz biraz daha yaşasaydı neler olurdu? Ayrı bir şey. Yavuz Sultan Selim faaliyetleri arasında aşağıdaki hangisi yer almaz? Klasik bir nedir? Ö S Y M sorusu arkadaşlar, bileceksin. Peki şimdi burada halifenin Osmanlılara geçmesi var mı? E tabii ki Ridaniye seferi var ya, Mercidabık seferi var ya. Önce Mercidabık sonra Ridaniye. Arkadaşlar şöyle sormuşlardı. Mısır'ı, Memlükleri ortadan kaldıran savaş.
Mercidabık da var seçeneklerde, Ridaniye de var. Son sefer bin beş yüz on yedi Ridaniye, unutma. Peki bununla beraber Hicaz bölgesi Osmanlı eline geçiyor mu? Evet. Ve bunun sonunda halifelik Osmanlı eline geçiyor mu? Evet. Osmanlılar halifelik unvanını kullanmıyor bin yedi yüz yetmiş dörde kadar. Ama Yavuz ilk halife olarak mı geçer? Evet. O zaman teokratik yapı Osmanlı'nın güçlenecektir, dinsel yapısı. Peki Çaldıran Savaşı'nın arkadaşlar devamlı doğu düşünün. Bak bu, mantık bu olsun. Yavuz Sultan Selim dediğin zaman hep doğu. Çaldıran Savaşı'nda Safevilere büyük bir darbe vuruyor. Biraz önce söylemiştim ya. Neyle? Manevra gücü yüksek toplar sayesinde işi bitiriyor Çaldıran Savaşı'nda. Peki Ridaniye Savaşı ile Memlük Devleti'ni mi yıkıyor? Evet. Ve Turna Dağı Savaşı arkadaşlar. Bak giderken Çaldıran'a Dulkadiroğulları'ndan yardım istiyor. Dulkadiroğulları da yok diyor. E, ben size gösteririm diyor. Dönüşte unutmamış. bin beş yüz on beşte Turna Dağı Savaşı'yla Dulkadiroğulları'nı topa tutuyor. Arkadaşlar şöyle biliyoruz. Bu müfredatta da böyle geçiyor aslında. Ramazanoğulları diyen de var da. Siz şöyle bilin. Dulkadiroğulları'nda Ramazanoğulları bağlı. Evet. Dulkadiroğulları toprakları ele geçirilen son Türk beyliği ise A T S B. Neydi abi? Anadolu Türk Siyasal Birliği kesinleşti. Tamamlandı. Doğru mu? Bitti. Peki şimdi Mohaç'la ilgili bir soru arkadaşlar. Mohaç Meydan Savaşı. He? Tarihimizde yani ne diyelim en kısa süren savaşlardan birisi midir? İki saatte mi bitiyor? Pargalı abi. Pargalı. Peki şimdi bak, Mohaç Meydan Savaşı ile Macar Kralı'nı yıkan ve sonrasında Kutsal Roma İmparatorluğu ile mücadele içerisine girerek döneminde ortaya çıkan reform hareketlerinde Protestanları destekleyen Osmanlı padişahı sorulmuştur. Basit bir soru, hemen hemen halledersiniz. Ne diyorsunuz buna? Mohaç Meydan Savaşı ne zaman oldu abi? Macar Krallığı'nı yıktı. Av- Avusturya ile sınır komşusu olduk. Viyana'ya gidecek. Kim o? Kanuni Sultan Süleyman. Doğru mu? Yani burada böyle uzun uzadıya şey yapmamıza gerek var mı? Direkt burada yani e, şeyi seçeneği doğrudan işaretleyelim. Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bunu hemen geçtim arkadaşlar. Peki şimdi Fatih Sultan Mehmet'in biraz daha ayrıntı. Balkanlarda fethettiği bölgeler arasında aşağıdaki hangisi yer almaz? Şimdi bak, sadece Fatih'in <clears throat> İstanbul'u fethettiğini falan zannediyorsunuz. Arkadaşlar bir ton fetih var. Bir kere Bosna ele geçiriliyor, alındı. Peki Arnavutluk ele geçirildi. Adriyatik kıyılarına ulaşıldı. Bosna'nın aynı zamanda Adriyatik'e de kıyısı var. Adriyatik kıyılarında o Dalmaçya kıyıları var ya, İtalya ile şey arasında, heh, Balkanlar arasındaki o e, iç deniz var ya, heh, oralarda denetim kurmaya yönelik. Peki Mora, arkadaşlar Mora'yı da fethetti. Bak Mora'nın fethiyle neyi sordular biliyor musun? Trabzon'un fethinin ortak sonucu. Yani ne yapmaya çalıştı burada Fatih? Mora, Trabzon, Mora, Trabzon. Bizans almıştı ya. Orada Rumlar yok muydu abi? Mora'da da Rumlar yok mu? Evet. Trabzon'da da Rumlar yok mu? Evet. Nasıl cevap verdiler biliyor musun? Mora ile Trabzon'un fethi neye yöneliktir? Bizans'ın tekrar dirilmesini önlemeye yöneliktir. Bu kadar basit. Eflak Boğdan. Eflak'ı da fethetti arkadaşlar. Yalnız karadaki tek başarısızlığı kuşattı ama alamadığı yer Belgrad'dır. Bak Fatih'in arkadaşlar Karadaki tek başarısızlığı Belgrad olacak ya. Bunu kim halledecek abi? Kanuni. Peki Fatih'in arkadaşlar denizlerdeki tek başarısızlığı dese Rodos. Dikkat. Her ikisi de kim, kim tarafından oluyor? Kanuni, yani torunu. Zaten Kanuni başa geçer geçmez öyle demiş. Ben dedemin alamadığı yerleri alacağım. Başa geçer geçmez kafayı Belgrad'a takıyor. Başa geçer geçmez Rodos'a takıyor. Kanuni alacak. Fatih'in fethi değildir. Kuşatmıştır. Başarısız olmuştur. Bir anekdot daha vereyim. Neden? Çünkü sadece karadan kuşatmıştır Fatih. Kanuni bunu görmüş, Tuna'dan da kuşatmış, iki ateş arasında almış, Belgrad'ı fethetmiş. Geç seri soru on. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde on altıncı yüzyılda aşağıdaki hangisi hakimiyet alanını genişletti savunulamaz? Hakimiyet alanı. Şimdi bizim için olumlu şeyleri söyleyeceğiz. Mohaç'la Macar Krallığı'nı yıktın mı abi? Evet. Macaristan'ı süreç içerisinde ele geçirdin mi? Evet. O zaman hiç düşünme, ne yaparsın? Hakimiyet alanını genişletirsin. Peki Turnadağ Savaşı'yla Maraş Elbistan merkezi Dulkadiroğullarını yıktın mı abi? Evet. E o zaman ne oldu? Evet, yine toprak aldın, hakimiyet alanını genişlettin. Peki Ridaniye Savaşı ile Memlük Devleti'ni mi yıktın? Nereler alındı abi? Mısır, Suriye, Filistin. Bak bütün bu Orta Doğu'ya mı Orta Doğu'ya mı geldik? Kuzey Afrika'nın fethi başlıyor. Nasıl genişlemesin hakimiyet alanı? Peki Otlukbeli Savaşı arkadaşlar. Otlukbeli Savaşı'yla da ne yapıyorum biliyor musun? Akkoyunlu Devleti'ni yıkıyor. bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı ve Doğu Anadolu Osmanlı hakimiyetine giriyor. Demek ki şu bir, iki, Mohaç, Turnadağ, Ridaniye, Otlukbeli bunların hepsi bizim için olumlu ve hakimiyet alanını genişletir. Ama Cem Sultan olayı nanay. Neden? Çünkü arkadaşlar ikinci Bayezid'in brother'ı mı bu? Evet. İsyan mı ediyor? Evet. İkisi kapışıyor mu? Evet. Sonunda ne yapıyor Cem Sultan? Memlüklere sığınıyor. Oradan Rodos'a, sonra Fransa'ya, sonra Papa'ya. En sonunda bin dört yüz seksen birlerde öldürülene kadar orada kalıyor. Arkadaşlar Papa hep şöyle kullanıyor Cem'i. Eğer sen bize saldırırsan, batıya sefer düzenlersen biz de Cem'i salarız Anadolu'ya, biraz da kuvvet veririz yanına, seni iktidardan ederiz. O yüzden elini kolunu bağlıyor. Cem Sultan olayı ne diyelim ikinci Bayezid döneminin sönük geçmesine neden olacak. O yüzden hakimiyet alanını genişletmesiyle alakası yoktur. Geç. Peki arkadaşlar ne geliyor? Soru kaç? on bir. Şimdi on birinci soruda on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin ele geçirdiği aşağıdaki kentlerden hangisi Osmanlı kültürüyle farklı kültürlerin etkileşimine diğerlerinden daha az katkıda? O zaman biz şöyle düşünebilir miyiz? Osmanlı Müslüman mı? Evet. Demek ki Hristiyan bir topraktan ziyade bir Türk iş toprak. Öyle mi? Onu e, el, el, şey yapacağız, baz alacağız. Peki Rodos'ta şövalyeler var abi. Hristiyan şövalyeler. Doğru mu? E o zaman ne yapar? Bu kültürel etkileşime katkı da e, bulunur. Peki İstanbul hiç düşünme. Rumlar var abi. Hristiyan, Ortodoks, Ortodoks Kilisesi, Fener, Rum Patrikhanesi ya. Direkt al. Peki Kıbrıs arkadaşlar, e tabi Venedik'in elinden alıyor.
E, orada da Hristiyanlar var. E, Bosna arkadaşlar tamam Bogomil mezhebi falan var. E, eyvallah Hristiyan bir mezhep. E, şimdi orada bugün de Müslümanlar var biliyorsunuz, oraya iskan politikası uygulandı ama sonuçta daha önce ele geçirilmeden önce tabii ki Hristiyan e, bir kültürle karşı karşıyasın. Ama arkadaşlar Konya merkez, akıllı olsun herkes ya. Konya eşittir Karamanoğulları. E, e, Türk Beyliği abi. Sonuçta diğerlerine göre daha az katkıda bulunmaz mı? He? Aynı kültürden bahsediyoruz. O yüzden cevap A seçeneğidir. Geç. Soru on iki. Şimdi Fatih ile birlikte siyasi gerginliklerin başladığı, şimdi ikinci Bayezid ile birlikte çatışmaların başladığı Osmanlı-Memlük ilişkileri. Arkadaşlar bak o kadar eften püften bir şeyle başlıyor ya, siz soruyu okuyun. Osmanlı-Memlük ilişkilerine belirleyici olan beylikler sorulmuş. Aşağıda hangisi birlikte verilmiştir diyor ya. Bak ne olur biliyor musun? Fatih'le siyasi gerginlik başlar. İkinci Bayezid ile çatışmalar başlar. Bak Memlüklerden bahsediyorum. Mısır merkezli olan Osmanlı Memlük ilişkilerinden. Sonra da Yavuz bu işi bitirir. Hangi seferler? Ridaniye, hatırla. Peki burada belirleyici olan devletler dediğinden kasıt ne biliyor musun? Coğrafi olarak yakın, yani sınır beyliklerini söyleyin bana diyor. Bunlar hangileri biliyor musun? Arkadaşlar Dulkadiroğulları ile Ramazanoğulları. Burada da direkt geçelim. Şimdi Dulkadiroğulları ve Ramazanoğulları Maraş, Elbistan yani Güneydoğu Anadolu bölgesi. E bunların merkezi neresiydi? Osmanlı Memlükler, Memlük sınırları nereye kadar dayanıyordu? Suriye'ye kadar. E şimdi Suriye burada. Sen Maraş, Elbistan'ı falan düşün. İşte e, Ramazanoğulları topraklarını düşün, Adana falan. E burada da Osmanlı. O zaman arada iki tane beylikten bahsediyoruz. İki beylik. Dulkadiroğulları ve Ramazanoğulları'dır. Geç. Peki Kanuni'nin son dönemlerinde Akdeniz arkadaşlar ticari faaliyetlerde bulunan, şimdi yine bir şey yaptım, yeni nesil soru yaptım. Ticari faaliyetlerde bulunan bir Osmanlı ticaret gemisinin aşağıdaki bölgelerden hangisine uğradığında Osmanlı sınırları dışına çıktığı ileri sürülemez. Şimdi kanun dönem son dönemleri, yani ne diyelim işte bin beş yüz altmış dokuzlar mı? Hadi bin beş yüz yetmişlere doğru gelelim. Akdeniz'de ticari faaliyetlerde bulunacağız. Bir Osmanlı ticaret gemisi aşağıdaki bölgelerden hangisine uğradığında Osmanlı sınırlarına dışına çıktığı ileri sürülemez. Aslında soru şöyle değil böyle işte yeni nesil sorular da öyle. Aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Kelime oyunları yapıyorlar size. Biz de yapıyoruz işte. Şimdi ne olabilir? Mesela Girit henüz alındı mı? bin altı yüz kırk beş, bin altı yüz altmış dokuz, yirmi dört senede alacağız. on yedinci yüzyılda bu. O zaman Osmanlı sınırlarının dışına çıkar mıyız? Kanun son dönemlerinde çıkarız abi. Peki Kıbrıs ne zaman ele geçiriliyor arkadaşlar? bin beş yüz yetmiş bir, yetmiş, yetmiş bir doğru mu? E, o ikinci Selim'e nasip olacak Kanuni'nin oğlu. O zaman henüz demek ki alınamadı. Yine sınırların dışına çıkar. Peki Malta arkadaşlar Kanuni'nin denizlerdeki tek başarısızlığıydı demiştim. Bir de K P S S sorusu de demiştik hatırla. Turgut Reis'in şehit olduğu şeydi, kuşatmaydı Malta. Peki Otranto olur mu? Arkadaşlar Otranto bu İtalya var ya.
Çizme, topuk. Heh, orası Fatih burayı aldı. Birlik gönderdi. O birlik de orada garnizon durdu. Ama ne oldu biliyor musun? İkinci Bayezid başa geçtikten sonra oradaki birlikleri geri çekti. Otranto da bizim elimizde değil şu anda. Kanun son zamanlarında ama Rodos alındı arkadaşlar. O yüzden e, Kanuni'nin hani demiştim ya, yani Fatih'in alamadığı yeri Kanuni torunu ele geçirmiştir. Rodos ele geçirildi. Rodos şövalyelerden alındı. O yüzden tekrar edelim. Akdeniz'de ticari faaliyetleri bulunan bir Osmanlı ticaret gemisi bu bölgelerden hangisinin oradan Rodos'a uğradığında Osmanlı sınırları dışına çıkmaz. Zaten bizim çünkü. Doğru mu? Bak soruyu böyle değil şöyle sorduk. Peki on dört seri geç. Birinci Selim başa geçer geçmez Doğu politikasına ağırlık vermesinde. Arkadaşlar başa geçti ya. Acaba o dönemlerde Doğu'da bir şeyler mi oluyor ki e, yani bunun hangisinin etkisinden söz edilemez diyor. Şimdi birinci Selim başa geçer geçmez Doğu politikasına niye ağırlık verdi? Bu ağırlık vermesini aşağıdaki hangisinin etkisinden söz edilemez. Şimdi bir kere Anadolu Türk Siyasal Birliği'nin sağlanmak istenmesi. Arkadaşlar Dulkadiroğulları'nı Turnadağ'ıyla yıkacak ya. A T S B kesinleşecek ya. Ondan bahsediyoruz işte. Peki Safevi Devleti başımızın belası. Bak Yavuz da bunu Trabzon'dan görecek. bin beş yüz birlerde kuruluyor. Şah İsmail kurdu arkadaşlar devleti. Ve babasına barın barın varıyor. Baba baba gel burada doğuda kaynaşmalar var, kıpraşmalar var. Doğru mu? O yüzden arkadaşlar dai gönderiyor Şah İsmail Doğu Anadolu'ya. Şiilik propagandası yapılıyor. Türkmenler de akın akın Şah İsmail'e koşuyor. Ve bak çok ilginçtir ki Türkmenler arkadaşlar Şah İsmail yenilse bile desteğini esirgememiş biliyor musun? Bu toplumsal bir hareketlilik olduğunu gösterir Şiilik hareketinin. Peki Şahkulu gibi toplumsal isyanların ortaya çıkması arkadaşlar dedim ya, bak bir hükümdarı yıkıp şeyi iktidardan edip bir hükümdarı başa getiren nedir? İsyandır Şahkulu isyanı. Yani kimi iktidardan etti? İkinci Bayezid'i. Kimi başa getirdi abi? Yavuz Sultan Selim'i. Şahkulu isyanı tabii ki bu toplumsal isyanlarda Doğu politikasına ağırlık vermesine neden olur. Çünkü Safeviler kışkırtıyor. Peki Memlüklerin zaman zaman Osmanlı iç işlerine karışması olur mu abi? E tabii ki Memlük devletine de saldıracak ya. Ridaniye seferiyle de ortadan kaldıracak ya. E, Osmanlı iç işlerine karışmasının bir örneğini vereyim mi? Cem Sultan. Cem kime sığınmıştı? Değil mi? İç sorun olarak başladı, dış sorun haline geldi ya. Memlükler korudu Cem'i ikinci Bayezid zamanında. O yüzden hiç düşünme al. Peki arkadaşlar Rusya için henüz erken değil mi? Bizim Rusya ile imzaladığımız ilk anlaşmayı bilen var mı? bin altı yüz seksen bir. Bahçesaray ya da Çehrin Anlaşması on yedinci yüzyıllarda. Heh, ve arkadaşlar artık o yüzyılın sonunda da büyük bir güç olarak çıkacak. Moskova Knezliği karşımıza Rusya olarak çıkacak. Yani ne diyelim? Çar Petro. Doğru mu? Deli Petro. Biz zaten büyüklere deli diyoruz. Onlar kendilerine Büyük Petro diyorlar. Büyük Petro diyorlar. Peki son soruya geldik arkadaşlar. İkinci Bayezid Batı'da oldukça dikkatli siyaset takip etmek zorunda kalmış. Tamam. Ve Avrupa'da bu dönemde İstanbul'da geri, geri alma yolunda umut doğmuştur. Yani şimdi diyor ki İkinci Bayezid zamanında niye dikkatli bir politika izlenmiş? Başının belası neydi abi? Bunun he? Brother'ı kimdi abi?
Bak coğrafi keşifler devam ediyor. Önemli değil abi. De etsin. Doğru mu? Avrupa'da önemli İstanbul'u geri alma umudu, bir siyasi bir şey alıyoruz. Peki Osmanlı Devleti'nin baharat yoluna geçirmesi çok etkili oldu mu? Baharat yolunu ele geçirdikte ne oldu? E, coğrafi keşifler nedeniyle pek de işe yaramadı. Asıl sebep burada arkadaşlar barın barın bağıran. Bak yine klasik bir Ö S Y M sorusu karşısında defalarca çıkacak. Şehzade Cem'in Papa'nın elinde olması. Papa nasıl kullanacaktı? Cem'i Anadolu'ya salarım. Heh. O seni iktidardan ederim. O yüzden senin ikinci Bayezid'in eli kolu bağlandı. Arkadaşlar son sorumuzu da çözdük. Ee, dediğim gibi konuları lütfen e, yani şöyle bir tekrar etmeden, benden izlemeden, e, ayrıntılarıyla izlemeden çözmeyin soruları. Heh, yani e, soru da çok atacağım, size de bırakacağım sorular olacaktır. Ve zor sorular da atacağım. Yani K P S S'de alanlık sorular bile atacağım arkadaşlar. O yüzden e, yani her iki taraftan da gidelim. Biz riske girmeyelim. Yani zoru, ortası, zayıfı, bu tür sorularda soruyorlar, zayıf sorularda soruyorlar, orta sorularda, kazık sorularda zaten belirleyici olan kazık oluyor. Ee, arkadaşlar bundan sonra duraklama, gerileme e, videolarını hazırlayacağım. Her gün bir, bir on beşer on beşer e, soru atmaya çalışacağım. E, çalışmalarınızda başarılar dilemeden önce lütfen tekrar ediyorum, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Çünkü kanalımız biraz zayıf. E, gerçi beş altı ay oldu ama otuz saate çıktık e, günlük, gayet güzel. Şu anda benim için gayet güzel. E, sizin için de güzel. Ben sizin için yapıyorum bunu. Siz e, destekledikçe ben de gaza gelmeye devam edeceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. E, çalışmalarınıza başarılar. Görüşmek üzere diyorum.